Duramıyor zaten.
Ne demek ya? Sen annesi. Benim kızımı öldürdü bu. Sen annesi. Kravat kravatımı dikmiyorlar. Hakim hekim.
Songül.
He, benim kızım toprakta, toprakta.
Songül.
Niye bağırmıyor? Hani benim kızım? Hani benim kızım? Götürmüşler, şişirmişler. Cezaevinde. Bu ne demek? Bana karışma.
Tamam tamam.
Bana karışma.
Cezasını alacak.
Ben kendimi zor tuttum, zor tuttum. Karışma bana. Bana karışma. Kimse bana karışamaz. Ben su gibi kızı yerine koydum. Su gibi kızımı gömdüm, su gibi kızımı. Bana kimse karışamaz.
Ay Sinem ay, nasıl dayandınız kızım ay.
Hadi.
Bu deliyle bir çatı altında nasıl dayandınız yavrum ay.
Tamam.
Bırakmayacağız, onu bırakmayacağız.
Hadi gel, sen bana gel. Hadi gel, kalk yürüyelim hadi. Kalk, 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 kalk yürüyelim.
Yavrum ay.
Gel.
Yavrum ay.
Gel, gel, tamam. Gel. Yok, yok, yok.
Anneannemi de alalım oradan da gelsin bu tarafa.
Sen ne yapacaksın? Öldüğünün oğlu.
Anne.
4 saçmalıktan.